Arkadaşlar selamünaleyküm. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugünkü konumuz kampanalar, fren kampanaları. Fren kampanaları malumunuz metalden yapılan parçalar ve bunlar isterseniz bir ay önce takmış olun. Havayla suyla temas edince çok kısa bir süre içerisinde maalesef korozyona, işte pasa veya oksitlenmeye, halk tabiriyle de küflenmeye maruz kalıyor. Bu çirkin bir görüntü oluşturuyor. Aslında hiçbir şeye zararı yok ama bunu önlemenin bazı yolları var. Bugün sizlerle inşallah arabamızda bunu denemiş olacağız. Bu küflenen, biraz sonra indiğimizde kontrol ederiz. Küflenen, oksitlenen parçanın nasıl bir görüntü gösterdiğini önce sizlere göstermiş olayım. Daha sonra orayı nasıl göze hoş görünecek şekilde tedavi ederiz, tamir ederiz. Veya bir onarım orada yapmış oluruz. Onu hep beraber bugünkü videomuzda inşallah izlemiş olacağız. Yani aracın üzerinde böyle hançer gibi durmaktansa dantel gibi durması lazım parçaların diyerek bunu yapıyoruz. Kimisi buna fuzuli de diyebilir ama göze hoş görünsün. Amaç bu. Biraz da eğlenmek. Videomuza geçelim inşallah. Buyurun.
Every single day, I'm gonna make.
Audi A4 2006 model S paket. Şöyle göstereyim bahsettiğim yerleri. Buralar zaten çalışan yüzeyler. Buralarda çok sıkıntı yok ama şu gördüğünüz kısımlar zaman içerisinde küfleniyor. Yine kaliperler aynı şekilde boyasız malzeme olduğu için onlar küfleniyor. Yine şu görmüş olduğunuz yan yüzeyler, oralar renk atmış olabiliyor. Oralara neler yapabiliriz ona bakacağız. Arka balatalara da geçelim. Arka frenleri de göstermiş olayım. Oradaki görüntü biraz daha hoş değil. Mesela şu şekilde görülüyor mu? Evet, bakın şuralar küflenmiş vaziyette. Buralarda inşallah bir el atmış olacağız. Başlamadan önce kullanılacak malzemelerden de kısaca bahsetmek istiyorum. Ben şu şekilde ısıya dayanıklı yerlerde kullanılabilecek bir boya kullanacağım. Bu 300 derece sıcaklığa kadar dayanabiliyor ama 700-800 derece kadar sıcaklığa dayanan boyalar da var. İsterseniz siz onlardan da tercih edebilirsiniz. Yine şu şekilde aracın ufak tefek pas yapabilecek yerlerini altını açtığınızda kullanabileceğiniz fısfıslar da var. Gerekirse bunu kullanacağım. Ama küfü veya korozyonu gidermek için de P220 numaralı zımparayı, ince metal zımparasını kullanmış olacağım. Bunlarla beraber temizliğimizi yapacağız. Ondan sonra da inşallah istediğim sonucu almış olacağız.
Arkadaşlar ben bir elimle kamera tutup bir elimle de zımpara yapmaya çalıştığım için tabii biraz zorlandım çekimi yaparken. Belki tam görüntüyü de tutturamadım. Ama siz bunu çok daha rahatlıkla yapacaksınız. Bu işlemi yaparken ne kadar çok emek verirseniz, ince işçilik yaparsanız tabii alacağınız sonuç da bir o kadar güzel olacaktır. İnce zımparalama işlemi bittikten sonra kuru bir bezle ortamdaki küf parçacıklarını da oradan uzaklaştırmak, yani boyanacak mekandan, alanlardan uzaklaştırmak tabii güzel bir boya sonucu bizlere verecektir. Bu şekilde zımpara işlemimizi yapmış oluyoruz. Boyaya başlamadan önce tabii kutuyu iyice çalkalamak gerekiyor ki boya tüpün içerisindeki boya tam kıvamına gelmiş olsun. Bu önemli bir hadise. İkinci önemli nokta da disklerin olduğu, yani ayna diye tabir ettiğimiz alanlara benim gibi boyayı siz kaçırmayın arkadaşlar. Oraları böyle poşetle falan uğraşmaktan veya hızlı işlem yapayım diye uğraşmaktansa biraz daha geniş zamanda yapıp, ben çok kısa bir sürede hemen 2 dakikada tak tak boyadım geçtim. Ama siz buna biraz daha emek verebilirsiniz. Yani boya kaçsa da çok problem olmaz. İlk frenleme işleminde birkaç saat içerisinde aynadaki boyalar zaten dökülecektir. Onda hiçbir sıkıntı olmaz ama neden öyle olsun? Daha güzel bir işçilik siz çıkaracaksınız. Yine kaliperleri farklı renklere boyayabilirsiniz. Ben aynı rengi tercih ettim. Metal rengi tercih ettim. Dışarıdan çok böyle ben buradayım diye bağırmasını istemiyorum. Ama kırmızıya veya lacivert arabaya mesela mavi renk çok güzel uyacak. Böyle bir şey yapılabilirdi. Ama ben böyle bir şeyden biraz uzak durdum açıkçası. Fakat tercih tabii sizlerin farklı tercihleri olabilir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğenirsiniz, tavsiye edersiniz arkadaşlarınıza da. Kanalıma abone olmayan arkadaşlar abone olabilirlerse memnun olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.